Kur'an, damarda akan kan, gönüllere dermandır. Resulullah da Kur'an'a böyle baktı. Ayetlerin nüzulünde heyecanlandı. Ayetleri ezberleyip yüreğine nakşetmek için telaşlandı. Hatta boncuk boncuk ter akıttı mübarek alınlarından. İlahi aşkın adıdır hafızlık. Rabbini dünyadayken sevmenin adıdır hafızlık. Kur'an'ın şerefiyle şereflenmektir hafızlık. Aşk denince hafızlar akla gelir. En sevgilinin sözlerini harfi harfine kim ezberler ki hafızdan başka?
Ve kâle lehum hazenetühâ selâmun aleyküm tıbtum fedhulûhâ hâlidîn.
Rabbena ma halakte hâzâ bâtıla subhaneke faqina azâben nâr.
Çankırı Hacı Murad-ı Veli İmam Hatip Ortaokulu Örgün Eğitimle Birlikte Hafızlık Projesi. Amacımız Allah'ın kitabını güzel okuyan, anlayan ve yaşayan, akademik ve mesleki donanıma sahip örnek nesiller yetiştirmektir.
Milli Eğitim Bakanlığı Din Öğretimi Genel Müdürlüğümüz ve Diyanet İşleri Başkanlığımızın ortaklaşa yürüttüğü Örgün Eğitimle Birlikte Hafızlık Projesi, İl Milli Eğitim Müdürlüğümüz ve Müftülüğümüzün desteğiyle okulumuzda başarıyla uygulanmaktadır. Proje öğrencilerimizi her yıl 4. sınıfı bitiren öğrenciler arasından sınavla seçerek alıyoruz. Öğrencilerimiz her gün öğleye kadar okul bünyemizde açtığımız kız ve erkek Kur'an kurslarımızda alanında uzman Kur'an kursu hocalarımızdan hafızlık eğitimi alıyorlar. Öğleden sonra okul derslerine devam ediyorlar. Burada şunu özellikle ifade etmek isterim ki günümüz şartlarında hafız yetiştirmek çölde gül yetiştirmeye benzer. Bu nedenle biz bize emanet edilen yavrularımızı en iyi şekilde yetiştirmek, onları Kur'an'la buluşturmak için yoğun bir çalışma ve gayret içerisindeyiz. İşimizi severek yapıyoruz. Yavrularımıza hizmet etmekten zevk alıyoruz ve yetişen hafızlarımızı gördükçe mutlu oluyoruz. Bu kutlu yolda bizimle beraber yürüyen, maddi ve manevi desteğini esirgemeyen herkese teşekkür ediyorum.
Hafızlık eğitimi birebir eğitim ortamı içerisinde seçkin öğrencilere tecrübeli hafız hocalar tarafından okulumuzun modern hizmet binası bünyesinde İl Müftülüğüne bağlı olarak açılan Proje Kız ve Proje Erkek Kur'an kurslarında verilmektedir.
Hafızlık projesi öğrencilerimizi 4. sınıfın sonunda yazılı ve sözlü sınav yaparak seçerek alıyoruz. Yaz döneminde 2 ay eğitim verdikten sonra 6 ay Kur'an'ı yüzüne düzgün ve hatasız okuyabilmeleri için temel eğitim programı veriyoruz. 5. sınıfta öğrencilerimizi hafızlığa başlatıyoruz. 6. sınıfta okula bir yıl ara vererek hafızlıklarını tamamlamalarını sağlıyoruz. 7. ve 8. sınıfta biz ezberlerini tekrar ederken okulda öğretmenleri iyi bir lise kazanabilmek için akademik destek sağlıyorlar.
Her bir kelimesini hıfz etti. Her bir ayetini ezberledi. Bakınız nasıl da taltif ediyor ilk hafız Peygamber Efendimiz. Kur'an'ı ezberleyen hafız tıpkı vahiy getiren melek gibidir. Projenin amacı İmam Hatip Ortaokulu'nda okumakta olan öğrencilerin sene kaybı olmadan yaş düzeylerine ve dönemlerinin ihtiyaçlarına uygun olarak okulla barışık bir biçimde hafızlık yapmalarını sağlamak, bununla beraber akademik başarılarına yardımcı olmaktır. Proje, şahsiyet sahibi, her ortam ve şartta inandığı değerleri ödün vermeden yaşayan ve savunan, kendisi ve toplumu için faydalı olmayı hedefleyen gençlerin yetişmesini hedeflemektedir. Hangi tohum toprağa atıldı da yeşermedi? Kim Allah yolunda çalıştı da kazanmadı? Kim Allah için yola çıktı da yardımsız kaldı? Allah kendisine güveneni asla yardımsız bırakmaz. Proje sadece ilahiyat alanında değil, ilgi ve yeteneklerine uygun, kendi seçecekleri alanlarda topluma hizmet edecek gençler yetiştirmeyi amaçlamaktadır. Bu amaca binaen proje kapsamında öğrencilerin nitelikli liseleri kazanmalarına yönelik akademik çalışmalara ayrı bir önem verilmekte ve desteklenmekte, hafız doktor, hafız mühendis, hafız devlet adamlarının yetişmeleri hedeflenmektedir.
Öğrencilerimiz öğleden önceki hafızlık eğitimlerini tamamladıktan sonra namaz, yemek ve dinlenme molası veriyorlar. Daha sonra da okul derslerine çalışmaya başlıyorlar. Proje dışında kalan öğrencilerimizin aldığı derslerin aynısını hiç eksiksiz olarak alıyorlar. Bu öğrenciler seçilerek alındıkları için hem sözel hem de sayısal derslerde oldukça başarılılar. Yaptığımız yazılı ve deneme sınavlarının sonuçlarının yanı sıra hafızlık derslerine giren öğretmenlerimiz de bu öğrencilerimizin oldukça zeki, başarılı ve istekli olduklarını ifade etmektedirler. Biz bunu Kur'an-ı Kerim'in bir mucizesi olarak değerlendiriyoruz. Çünkü Kur'an insan zihnini açıyor, anlama ve kavrama kabiliyetini geliştiriyor. 6. sınıfta hafızlık eğitimlerini tamamlayan öğrencilerimizin liselere giriş sınavlarından yüksek puanlar alabilmeleri için 7. ve özellikle de 8. sınıfta adeta seferberlik ilan ediyoruz.
Hafızlar ümmetin en şereflileri, insanların en hayırlıları. Kur'an'ın kendilerine emanet edildiği Allah'ın en seçkin kullarıdır. Projede çocukların erken yaşlarda hafızlık çalışmalarına başlamaları ve alanında uzman hafızlık hocaları eşliğinde 2 yıl içerisinde hafızlıklarını tamamlamaları esas alınmaktadır.
Ben hafızlığa kendi isteğimle başladım. Çünkü bu yolun sonunda çok güzel bir mükafat olduğunu biliyordum. Allah'ın rızasını kazanmak için Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeye başladım. Ezber yaptıkça zihnim açıldı. Okudukça içime tarifi imkansız bir huzur geldi. Bazen zorlandım. Ama her zorlandığımda bunun sonunun çok güzel olacağını düşünerek daha çok gayret ettim. Ve 2 yılın sonunda başardım. Hafız oldum. Allah bu güzelliği isteyen herkese nasip etsin.
Bana hafız olmak ister misin diye sorduklarında hafız olursam ne kazanacağım diye sormuştum. Allah'ın sevgisini kazanacaksın. Ailenden 10 kişinin cennete girmesine vesile olacaksın. Gece gündüz Allah ile konuşacaksın. Bunlar yetmez mi demişti hocam. Ben de yetmez olur mu deyip başladım hafızlığa. Hocalarımın ve ailemin desteğiyle 2 yılda hafızlığımı tamamladım elhamdülillah. Şu anda 7. sınıf öğrencisiyim ve lise sınavlarına hazırlanıyorum. Hedefim LGS sınavında da iyi bir başarı yapmak ve güzel bir liseye yerleşmek.
Hafızlık çalışmalarının ağırlığı yaz tatillerine ve öğrencilerin ara verecekleri yıla aktarılmış durumdadır. Böylece okuldaki eğitim ve öğretim faaliyetlerini aksatmadan, hatta onlara yardımcı olup okul başarılarını arttırarak hafızlık eğitimi almalarına imkan sağlamaktadır.
Belki bana inanmayacaksınız ama ben okulumu çok seviyorum. Her sabah koşa koşa geliyorum. Burası bambaşka bir yer. Sanki cennet bahçesi gibi. İçime huzur doluyor burada. Her yer tertemiz, pırıl pırıl, güler yüzlü arkadaşlar ve Kur'an sesleri. Hele bir de bizim için koşuşturan hocalarımı, öğretmenlerimi gördükçe derslerime daha gayretli çalışıyorum. Ve şimdi çeyrek hafız olmama çok az kaldı.
Heyecanla başladığım hafızlıkta şu an yarım hafızım. Allah izin verirse ileride hafız bir mimar olmak istiyorum. Çünkü ülkemizin işini hakkıyla yapan imanlı gençlere ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
Öğrencilerin okul dersleriyle birlikte hafızlık yapmaları fedakarlık isteyen bir iştir. Bu sebeple öğrencilerimizle düzenli olarak ilgilenmekte ve zorlandıkları noktalarda onlara destek olmaktayız.
Her öğrencinin isteği iyi bir okulda okuyup güzel bir meslek sahibi olmaktır. Biz bu okulda hem iyi bir eğitim alıyoruz hem de hafızlık yapıyoruz. Bunun bizim için büyük bir fırsat olduğunu düşünüyorum. Öğretmenlerimiz bizi iyi yetiştirebilmek için adeta seferberlik ilan etmiş durumdalar. Hepsinin ellerinden öpüyorum.
Hazırlık sürecinden sonra hafızlığa yeni başladım. Bu süreçte Kur'an-ı Kerim benim arkadaşım, dostum, yoldaşım, gecem, gündüzüm, kısaca her şeyim oldu. Tabii ki ben bu durumdan çok mutluyum. Öğretmenimin anlattığına göre cennette hafızlara taç takıyorlarmış. Öğretmenim bunu anlattığında yaşadığım duyguları size anlatamam. Ben de inşallah o tacı giymek için elimden gelenin fazlasını yapacağım ve mutlaka hafız olacağım.
Amcamın kızı hafızdı. Onun Kur'an'a olan tutkusu ve sevgisi beni çok etkilemişti. Sen de bir yıldız olmak ister misin diyen hocalarım sizleri davet ettiği gibi geçen sene beni de davet ettiklerinde hiç düşünmeden hemen kayıt yaptırdım ve başarılı oldum. Hafızlığa yeni başladım. Şu anda çok mutluyum.
Hafızlık yapan öğrencilerimizi dinlendirmek, eğlendirmek, moral ve motivasyonlarını arttırmak amacıyla şehir içi ve dışı geziler, piknikler, spor ve zeka oyunları, eğlenceler ve aktiviteler düzenlemekteyiz. Bir anne babanın evladına verebileceği en güzel hediye ve en kıymetli miras şüphesiz ki Kur'an eğitimi ve Kur'an ahlakıdır. Böyle bir evlat da anne babasının en değerli servetidir. Alemlerin efendisi Peygamber Efendimiz bakın ne buyuruyor.
Her kim Kur'an'ı ezberler ve onunla amel ederse, kıyamet gününde anne babasına bir taç giydirilecektir ki, güneş evlerinizde olsaydı o taç, güneşten daha ışıklı olurdu. Siz onun sahibinin mükafatını düşünün.
Benim çocuğum projenin ilk öğrencilerinden. Hedeflenen sürede hafızlığını tamamladı elhamdülillah. Bir hafız babası olduğum için Rabbime hamd ediyorum. Tüm emeği geçenlere ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ve çocuğunu hafız yetiştirmek isteyen tüm ailelere tavsiye ediyorum. Biz başardık, siz de başarabilirsiniz. Bu fırsatı kaçırmayın diyorum.
Ben bir veli olarak bu projede bulunmaktan çok mutluyum. Rabbime binlerce kez şükürler olsun. Evladımın gece gündüz Kur'an ile hemhal olması bana çok büyük huzur veriyor. Bu kutlu yolda her türlü desteği verip küçücük yüreğine hafızlık sevdasını yerleştiren hocalarımızdan Allah razı olsun. Hem akademik olarak okulumuzdan hem de kurs hocalarımızdan çok memnunuz. Yavrumun hafız olmasına az kaldı. Heyecanla bekliyoruz. Bu duygunun tarifi yok. Evimizde hiç bitmeyen Kur'an sesi ve bereketi var. İyi ki bu projeye dahil olmuşuz. Buradan herkese gönül rahatlığıyla evlatlarını projeye göndermelerini tavsiye ederim.
Bir şereftir hafızlık. Bir sevdadır hafızlık. Bir nurdur hafızlık. Hafız o nuru alır, taşır çağlardan çağlara. Hafızlar yeryüzünün yıldızlarıdır. Sen de bir yıldız olmak ister misin? Yüce Allah'ın kitabını korumak için seçtiği, meleklerin kol kanat gerip alnından öptüğü, yürüyen, konuşan, canlı bir Kur'an olmak için haydi bu kutlu sese kulak ver, sen de aramıza katıl. Ya Rab, gözümüz Kur'an'la dolsun, gönlümüz onunla huzur bulsun.